Pasliga'da gecenin ikinci maçında Aretuza ile Kahvelon karşılaştı. Güzel maç oldu. İlk yarı kıran kırana geçen mücadele ikinci yarıda koparmasını bildiniz. Neler söylemek istersiniz?
Valla öncelikle karşı takıma teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Bizim bu sezon oynadığımız en zevk aldığımız maç diyebiliriz. Ee, saha şartları biraz, hava soğuk, toplar sert gelince anlık sakatlanmalar yaşandı ama çok şükür kimseye ciddi bir sakatlık olmadan maçı tamamladık. Maçın başında kıran kırana bir maç gitti. Özellikle bir bir olduktan sonra uzun süre iki takım da gol bulamadı. Ama e, disiplinden kopmayarak ve pas oyunumuzu geliştirerek galibiyet almayı bildik. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Evet.
Sözü arkadaşım Berat'a bırakıyorum.
Çok güzel bir maçtı. Benim de ilk maçım bu takımda. İlk başlarda zorlu geçmesine rağmen ikinci yarıda çevirdik oyunu. Kendi lehimize çevirdik. Güzel bir maç oldu. Rakip takıma teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.